Polisi arayacakmış bir de. Ayıp be. Vallahi ayıp.
Ben de diyordum ne eksik diye.
Ee, kutluyoruz ya.
Tabii ya, şampanya.
Evet. Mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler. Darısı başınıza.
İnşallah.
Hadi bakalım. Hadi canım. Hep iyi günlere.
Tebrikler.
Sağ ol kardeş. Kim bu dangalak?
Bir arkadaşımın arkadaşıydı. Eskiden tanıyorum.
Eskiden.
Hadi kalkalım.
Tamam.
Ne güzel eğleniyorduk canım. Niye kalkıyoruz?
Hadi Menekşe hadi.
Her şey çok güzeldi Ali.
Gerçekten çok sağ ol.
Aman efendim lütfen. Hadi.
Hadi.
Hadi abi.
Hadi.
Seninkiler geliyor değil mi?
Evet evet.
Sen kime selam veriyorsun lan? Sen kime pis pis gülüyorsun?
Lan gel lan buraya! Ne yapıyorsunuz sen? Buraya! Çekil çekil. Gel lan buraya! Gel buraya!
İnanmıyorum size. Bir anda sokak çocuğuna döndünüz hepiniz.
Ya birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için işte.
Eyvallah.
Halil Bey, şoförünüz gelmiş efendim.
İkinci araç.
Kapıda.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Ya sen şirketten araba mı çağırdın? Taksiye biner giderdik.
Abi. Hı.
Tamam siz gidin, biz geliyoruz. Tamam gidin. Hadi.
Ben gelmiyorum Yusuf.
Bana bak, sinirimi bozma, yürü arabaya dedim hadi.
Hep böyle mi olacak? Bana her selam verenle kavga mı edeceksin?
Eski bir arkadaşınsa evet. Lale. Halil ayıp oluyor hadi dedim. Hadi.
Efendim Semih abi.
Neredesin?
Menekşe'nin yanındayım.
Kimin?
Aa yok yok, o Menekşe değil. Bu başka Menekşe. Bunun da cezasını verdim. Sıra esas Menekşe'de.
Ne diyorsun sen be? Neler saçmalıyorsun?
Abi tek tek intikamımı alıyorum. Bir pisliği daha temizledim. Bu da Aysel gibi kelek atmıştı. Tak tak. Tamamdır. Şimdi sıra öbüründe.
İstanbul'da mısın yoksa?
Evet tabii.
Mustafa, benden habersiz bir şey yapma. Duydun mu beni? Bak, başımıza büyük bela açarsın, sana söylüyorum.
Tamamdır abi. E yaptığımızı da haber veriyoruz işte.
Dinle beni. Ben de İstanbul'a geliyorum. Telefonumu bekle, yüz yüze konuşmamız lazım.
Oldu abi oldu. Bekliyorum, görüşmek üzere, eyvallah. <laughs> Yanık.
Bu herif başımıza gerçekten bela olacak. Şunun hesabını keselim artık.
Emrin olur patron. Büyük bir zevkle.
Özür dilerim Halil, kusura bakma.
Lütfen ya, kavga ettiğimiz için esas siz kusura bakmayın.
İyi geceler.
Hadi.
Görüşürüz Halil.
Görüşürüz. İyi geceler abi.
Yalnız bırakma hadi.
Kusura bakmayın, herkese iyi geceler.
Diğerleri nerede?
Merhaba. Lale.
Ne oluyor?
Yok bir şey, Allah rahatlık versin. Lale açsana kapıyı. Lale!
Ne oldu?
Yok bir şey ya, önemli değil.
Kavga mı ettiniz yoksa?
Yok anne ya, etmedik bir şey.
Menekşe nerede?
Aşağıda geliyor. Halil'le konuşuyor.
Ne konuşuyor hala? Çağır gelsin kardeşim.
Ya bu kız da hasta eder insanı ya.
Çağırıyor musun?
Ya tam gidiyoruz.
Sen de mahcup oldun adamlara. Bir daha gidemezsin şimdi o restorana.
Ne münasebet canım.
Ya abimi hiç böyle görmemiştim. Ne oldu anlayamadım.
Ben çok iyi anlıyorum. Kıskanıyor sevdiğini.
Menekşe.